Sevgili öğrenciler, 8. sınıf Fen Bilgisi LGS'ye hazırlık konusunda örnek sorularımızdan sizlere çözümler yapacağız. İnşallah bu çalışmalarınızda destek noktasında bizlerin de katkılarının olacağını umuyoruz. Mevsimler ve iklim ünitesiyle ilgili hazırlamış olduğum 12 adet soruyu birlikte okuyalım ve birlikte çözmeye çalışalım sizlerle. Birinci sorumuz, mevsimler ve iklimin dünya şekli ve dünyanın hareketleriyle ilişkili olduğunu anlatan bir test sorusu. Güneş ışınlarının dik geldiği bölgelerde oluşacak gölgelerin boyları, güneş ışınlarının eğik bölgelerdeki oluşacak gölge boylarına göre daha kısadır. Gördüğünüz tabloda dünya üzerinde bulunan A, B ve C şeklinde harflendirilen konumlara konulan aynı boydaki cisimlerin 21 Aralık tarihinde oluşturdukları gölge boyları tabloda verilmiştir. A noktası 3 santim, A cisminin bir cismin A noktasındaki boyu 3 santim, B noktasındaki boyu 22 santim, C noktasındaki boyu da 10 santim olarak tabloda verilmiştir. Buna göre bu konumların dünya üzerindeki yerleri aşağıdakilerden hangisi gibi olur denilmektedir. Tabloya baktığımız zaman gölge boyunun en uzun olduğu nokta B noktası, en kısa olduğu nokta A noktası. 21 Aralık bildiğimiz gibi kuzey yarımkürede, dünyanın kuzey yarımküresinde kış mevsiminin, güney yarımküresinde de yaz mevsiminin yaşandığı bir tarihtir. Dolayısıyla kış mevsiminde güneş ışınları eğik geldiği için gölge boyları uzun olacak. Yaz mevsiminde güneş ışınları daha dik geldiği için cisimler üzerine gölge boyları daha kısa olacak. O halde A noktası, yani gölge boyunun 3 santim olarak ölçüldüğü A noktası yaz mevsiminin yaşandığı tarih olacaktır. Dolayısıyla 21 Aralık'ta yaz mevsimi güney yarımkürede yaşanmaktadır. Bu nedenle A noktası güney yarımkürede olacağı için B noktası da en uzun gölge boyu olduğundan kış mevsiminin yaşandığı kuzey yarımküre olacaktır. Dolayısıyla D seçeneğinde verilen şekle dikkat edelim. B noktası kuzey yarımkürede kış mevsimi, A noktası güney yarımkürede Yaz mevsimi, C noktası da A ile B noktalarının arasındaki bir nokta olacak ki sorumuzun doğru cevabı Denizli. İkinci sorumuz yine mevsimler ve iklim konulu kısa bir tanımsal soru. Yukarıda verilenlerden hangileri mevsimlerin oluşumunda etkilidir denilmektedir. Biz ders anlatımlarında mevsimlerin oluşumuna etki eden ve etki etmeyen faktörleri sayarken dünyanın güneş etrafındaki dolanım hareketi ve dünyanın eksen eğikliği 23 derece 27 dakikalık eksen eğikliğinin mevsim oluşumuna etkilerinin olduğunu söylemiştik. Buna göre birinci yargıda dünyanın kendi etrafındaki hareketi mevsim oluşumuna herhangi bir etkisi yoktur. Bu gece gündüz oluşumunda etkili bir hareket. İkinci yargıda dünyanın güneş etrafındaki hareketi, evet, bu mevsim oluşumuna etki eden bir hareket. Üçüncü yargıda dünyanın dönme ekseninin eğik olması, demin söylediğimiz gibi bu da mevsimlerin oluşumuna etki eden ikinci faktör olmaktadır. O zaman sorumuzun doğru cevabı 2 ve 3 olan Ceyhan olacaktır. Evet, üçüncü sorumuz yine iklim ve hava olaylarına ilişkin bir test sorusu. Birlikte okuyalım. Aşağıda iklim ve hava olaylarına ilişkin bilgiler verilmiştir. Buna göre yukarıdaki bilgilerden hangileri iklim ile ilgilidir denilmiştir. Şimdi yargıları birlikte okuyalım. 1. Klimatologlar tarafından incelenir. Evet, iklim bilimi klimatoloji olduğu için bu alanda araştırma yapan kişilere de klimatolog denilmektedir. Doğru. 2. Bu alanda çalışmalar yapan bilim insanına meteorolog denir. Bu hava olaylarıyla ilgili, meteorolojiyle ilgili olduğu için iklimle alakası yok. 3. Bir bölgede günlük ya da saatlik değişen hava şartlarıdır. Bu da meteorolojiyle ilgilidir, klimatolojik değil. Dördüncü yargıda uzun zaman içinde geniş bölgelerde gözlenen hava şartlarıdır dediği için bu da iklimsel bir tanım, iklimsel bir cümle olduğu için cevabımız 1 ve 4, yani Bursa olacaktır arkadaşlar. Diğer bir sorumuz yine meteoroloji ve klimatolojik bilgilere dayanan bir test sorusu, okuyalım.
Aşağıdaki tabloda iklim ve hava olaylarına ilişkin örnekler verilmiştir. Şimdi birlikte okuyalım kutulardaki örnekleri. Karadeniz sonbahar aylarında bol yağış alır. Bugün Ankara'da hava parçalı bulutlu olacak. Manisa'da öğleden sonra gök gürültülü yağış bekleniyor. Erzurum'da kışlar soğuk ve yağışlı geçer. Buna göre tabloda hava olaylarıyla ilgili olan örnekler tarandığında tablonun son görünümü nedir? Yani hava olayları derken meteorolojiye ilişkin meteorolojik cümlelerin bulunduğu kutu tarandığında cevabımızın ne olacağı söyleniyor. Şimdi bakalım. Karadeniz sonbahar aylarında bol yağış alır. Klimatolojik bir bilgi olduğu için burayı taramayacağız. Bugün Ankara'da hava parçalı bulutlu olacak. Evet, taranacak. Çünkü meteorolojik bir bilgi. Manisa'da öğleden sonra gök gürültülü yağış bekleniyor. Evet, meteorolojik bir bilgi, bunu da tarıyoruz. Erzurum'da kışlar soğuk ve yağışlı geçer. Klimatolojik, iklimsel bir bilgi olduğu için taramıyoruz. Dolayısıyla sol üst, sağ üst ve sol alt taranmış olacak. Sol üst ve sağ alt taranmamış olacak. Dolayısıyla buna uygun olan seçeneğimiz A seçeneği olmaktadır arkadaşlar. Ve böylece meteorolojik cümlelerin geçmiş olduğu kutuları taramış olduk birlikte. Yine dünya şeması üzerinde güneş ışınlarının sağ taraftan gelmesine dayalı bir soru. Aşağıda güneş ve dünyanın konumu ile ilgili bir görsel verilmiştir. Buna göre dünyanın bu konumundayken 1, 2 ve 3 noktalarındaki sıcaklıkları arasında nasıl bir ilişki bulunmaktadır? Önce şunu tespit etmemiz gerekir arkadaşlar. Eğer güneş ışınları dünyanın sağ tarafından değiyorsa, yani güneş sağda, dünya soldaysa kuzey yarımkürede yaz mevsimi, güney yarımkürede kış mevsimi yaşanmaktadır. Dolayısıyla sıcaklık yazdan kışa doğru azalan bir seyir izleyeceğinden 1 numaralı bölge kuzey yarımkürede, 2 numaralı bölge ortada, 3 numaralı bölge güney yarımkürededir. Dolayısıyla sıcaklığın en fazla olduğu bölge 1 numara, Sıcaklığın <coughs> en fazla olduğu bölgede 3 numarayla işaretlenmiş oluyor. Dolayısıyla sıcaklıkların büyükten küçüğe doğru sıralanması da A seçeneğinde verildiği gibi 1 büyüktür 2'den, 2 büyüktür 3'ten şeklinde olacaktır arkadaşlar. Diğer bir sorumuz yine güneş ve dünyamızın konumuyla ilgili bir başka soru arkadaşlar. Birlikte okuyalım. Aşağıda dünyanın güneş çevresinde dolanırken bulunduğu konumlar numaralandırılmıştır. Buna göre dünya 1, 2, 3 ve 4 konumlarından hangisindeyken Türkiye diğer konumlarına göre güneş ışınlarını daha dik alır denmektedir. Şimdi güneş sol tarafta, dünya sağ taraftayken kuzey yarımkürede yaz, kış pardon, kuzey yarımkürede kış, güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanır arkadaşlar. Güneş sağda, dünya soldayken bunun tam tersi kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede kış mevsimi yaşanacaktır arkadaşlar. Türkiye kuzey yarımkürede bulunan bir ülke olduğuna göre Türkiye'de güneş ışınlarının dik olarak geldiği mevsim yaz mevsimi, yani 1 numaralı konumda olacaktır. Çünkü 1 numaralı konum kuzey yarımkürede yaz mevsimi konumu ve Türkiye'de yaz mevsimi içerisinde güneş ışınlarını dik alacağından ve Türkiye kuzey yarımkürede bulunan bir ülke olduğundan diğer konumlara göre güneş ışınlarının daha dik olarak Türkiye'ye geldiği konum 1 numaralı konum olacaktır arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği. Aşağıda hava olayları ve iklimle ilgili ifadeler numaralandırılmıştır. Buna göre verilen ifadelerden iklim ve hava olaylarıyla ilgili olanların eşleştirilmesi nasıldır denmiştir. 1. Türkiye'nin en çok yağış alan bölgesi Karadeniz'dir. Bu iklimsel bir cümle arkadaşlar. 2. Sabah saatlerinde yoğun kar yağışı başlamıştır. Hava olayları. 3. İç Anadolu bölgesi yazları sıcak ve kuraktır. İklim. 4. Öğleden sonra şiddetli fırtına beklenmektedir. Hava olayları. Dolayısıyla arkadaşlar 2 ve 4 hava olaylarının, 1 ve 3 ise iklimsel bilgilerin verildiği yargılar olduğu için bu sorunun doğru cevabı da C seçeneği olacaktır.
Diğer bir sorumuzda yine dünyamız ve dünyamızın güneşe olan konumuyla ilgili bir başka soru. Aşağıda dünyanın kuzey kutbu yukarıda olacak biçimde güneş sistemine bakıldığı varsayılarak dünyanın güneş çevresindeki hareketi boyunca bulunduğu bazı konumlar numaralandırılarak verilmiştir. Buna göre bu konumlarla ilgili ifadelerden hangisi doğrudur denmektedir arkadaşlar. A. 1 numaralı konumdan 4 numaralı konuma gelene kadar, 1 numaralı konumdan 4 numaralı konuma gelene kadar yaklaşık 3 aylık bir süre geçmektedir. Evet, doğru seçenek A'dır arkadaşlar. Çünkü 4 bölme olduğu için ve dünyanın güneş etrafındaki bir tam dolanımı 12 ayı kapsadığından her bir çeyrek 3 aylık zaman dilimini kapsayacağından 1 numaralı bölgeden 4 numaralı bölgeye geçinceye kadar 3 aylık bir süreye ihtiyaç vardır. Dolayısıyla bu sorunun doğru cevabı da A seçeneğidir. Yine meteorolojik olaylarla ilgili diğer bir sorumuz arkadaşlar. Haftanın pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma günlerine ilişkin hava olayları sembolize edilmiştir burada arkadaşlar. 5 günlük hava tahmininin verildiği bölge ile ilgili hangisi yanlıştır denilmektedir. Denizli seçeneğine baktığımız zaman arkadaşlar, cuma günü tüm gün bulutludur. Şimdi dikkat edersek bulutluluk sembolü bu olacağından, bu olduğundan sadece 15 ile 18 arası cuma günleri bulutlu. Fakat 9 ve 12 saatlerinde yağmurlu bir hava gözüktüğünden cuma günü bu bölgede tüm gün bulutluluk yaşanmamaktadır. Dolayısıyla yanlış olan seçeneğimiz D seçeneğidir arkadaşlar. Burada hava olaylarına ilişkin hava sembollerine bakarak kolaylıkla cevaplayabileceğimiz bir soru. Yine bir başka sorumuz da şu şekilde arkadaşlar. Aşağıda dünya haritasında A, B ve C şehirlerinin konumları verilmiştir. Dikkat edelim. A şehri kuzey yarımkürede, B şehri ekvatorda, C de güney yarımkürede bulunmaktadır. Dolayısıyla yengeç dönencesi kuzeyde, oğlak dönencesi güney yarımkürede. Buna göre 21 Haziran ve 21 Aralık tarihlerinde verilen konumların öğle saatlerine ait sıcaklık ilişkileri aşağıdaki verilenlerden hangisi gibi olmaktadır denilmektedir. Şimdi bakalım arkadaşlar. 21 Haziran'da 21 Haziran'da kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanacağından A bölgesi en sıcak, A'dan aşağıya doğru C noktasına, C bölgesine doğru geldikçe sıcaklık azalacaktır. Dolayısıyla A büyük B'den, <laughs> B büyük C. 21 Aralık tarihinde ise bunun tam tersi olacağından C bölgesinin sıcaklığı B'den büyük, B bölgesinin sıcaklığı A'dan büyük sıralamasıyla bu sorumuzun doğru cevabını da B seçeneği olarak işaretlemekteyiz. Bir başka sorumuz da şu şekilde arkadaşlar. Aşağıda güneş ve dünyanın konumuyla ilgili bir görsel verilmiştir denilmektedir. Buna göre dünya üzerindeki K, L, M ve N noktalarıyla ilgili hangisi doğrudur denilmektedir. K noktasında yaz mevsimi yaşanır. Şimdi güneş solda, dünya sağda ise kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanmaktadır. Bu yanlış. L noktasında ilkbahar mevsiminin yaşandığı, bu da yanlış. Sonbahar mevsimi olmalıydı. M noktasında kış mevsimi yaşanır. M noktası kuzey yarımkürede, güneş sağda, dünya solda ise kuzeyde yaz, güneyde kış yaşanacaktı. Bu da yanlış bir ifade. N noktasında sonbahar mevsimi yaşanır. Evet, güneş üst tarafta, dünya alttayken alt kısımda yani güney yarımkürede ilkbahar, kuzey yarımkürede sonbahar mevsimi yaşanacağından bu sorumuzun doğru cevabı da Denizli olacak arkadaşlar. Son sorumuzu da şu şekilde çözüp dersimizi bitirelim arkadaşlar. Aşağıdaki şekilde dünyanın kuzey kutbu yukarıda olacak biçimde güneş sistemine bakıldığında dünya üzerindeki X ve Y konumları verilmiştir. Demin söylediğimiz gibi arkadaşlar, güneş sol taraftan değiyorsa dünyanın kuzey kutbunda kış mevsimi, güney kutbunda da yaz mevsiminin yaşandığını bilmeliyiz. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur denilmektedir. 6 ay sonra X şehrinde yaz mevsimi yaşanır. Evet, 6 ay sonra dünyamızın konumu sol tarafa geçecek. Dolayısıyla güneş sağda, dünya solda olacağından mevsimler yer değiştirecektir. Yani kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede kış mevsimi yaşanacağından A seçeneğindeki verilen bilgi yine sorumuzun doğru cevabı olacaktır arkadaşlar. İnşallah çözmüş olduğumuz bu sorular sizlerin LGS sınavına hazırlık aşamasında sizlere katkı sağlayacaktır. Hepinize çalışmalarınızda üstün başarılar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.